Arkadaşlar ben Muhammed. Bugün gördüğünüz gibi bir tane video çekiyorum. Canım çok istedi. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Şimdi size bir şey göstereceğim. Ama şimdi göstermeyeceğim. Yani beşinci dakikada göstereceğim. Çok güzel bir şey. Ben çok seviyorum. Tamam. Öptüm. Arkadaşlar ben bugün hmm, canım çok sıkıldı dedim. Kaç aydır, hatta üç ay dört ay oldu. Canlı yayın, böyle bir yayın falan açayım dedim. Canım çok sıkıldı. Saat on bir otuz, yani on bir buçuk. Bir bakın manzarama, çok güzel ya. Arkadaşlar bugün e, size bir şey göstermek için açtım. Yani bunun videosunu da çekmeyi düşünüyorum. Şöyle bir koyayım onun arkasına. Yani bunu, bunu çekmeyi düşün. Tamam. Bir şey yaptım. Şimdi arkam boş. Ben sen de. Tamam arkadaşlar. Şimdi boşum. Çok güzel. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Arkamda manzaram da gözüküyor da dur. Şuradan bir şey yapıyorum. Şimdi daha da iyi görüyorsunuz. Ama manzara gözükmüyor ya. Böyle yapınca hiç gözükmüyor. Tamam. Yani siz beni görün, o yeter. Arkadaşlar. Abi ben buna inanamıyorum ya. Abi arka, annem bir tane video çekti. Onu da atacağım. Onu bana göndermesini söyleyeceğim. Atacağım bak. <laughs> O zaman da göreceksiniz. Ben ağlıyorum yani. Ağlıyorum. Yani bildiğiniz ağlıyorum ben ya. Bildiğin bu şu göz... Tam tam gözyaşlarım aktı. Abi çok güzel bir şey ya. Çok güzel. Ha, bunun bende tişörtü de var. Ben hemen onu getirip geliyorum. Tamam arkadaşlar <laughs> bulamadım. Çok kötü bir şey. Yani ben onu şey olarak zannettim. Squid Game bir tane tişörtü zannettim ama değilmiş arkadaşlar. Of. Abi çok stresliyim ya. Durun be. Acaba ne olabilir? İki, ikinci dakika, iki buçuk dakikadayız. Acaba ne olabilir? Bir düşünün. Tamam.
Tamamdır. Tamam, çok güzel bir şey yaptım arkadaşlar. Yani ben deliyim. Bunu söylüyorum. Buradan tüm sınıf arkadaşlarıma selamlar. Arkadaşlarıma da selamlar. Of, daha üçüncü dakikadayız. Beşinci dakikada şu anda çok sabırsızlanıyorum, biliyorum. Yani acaba ne diye düşünüyorsunuz ama Sony yazıyor. Yani şimdi anlamış da olabilirsiniz, anlamamış da olabilirsiniz. <laughs> Abi çok güzel ya, çok güzel ya. Abi çok iyi. Abi Arapça neden yazıyor lan şurada? Durun bir arkadaşlar. Oğlum ne yazıyor? Tamam, çok güzel, çok güzel şeyler yazıyormuş. <laughs> Çok güzel şeyler yazıyor. Evet, ben tabii camiye gittiğim için bunu da, da okuyabiliyorum. Abi şu anda siz kesin bekliyorsunuz. Yani çok güzel şeyler bekliyorsunuz. Ama çok iyi bir şey yani. Dur lan, onlar görünüyor mu? Tamam, görünmüyor. Görünmüyorsa iyi ama görünüyorsa çok kötü. Oğlum sen neden görünüyorsun lan? Görünüyor mu? Şimdi görünüyor mu? Tamam, daha gitmiyor. Arkadaşlar yani ben belki çamurdan şey de yapabilirim yani. E, fırın. Onu da yapmayı düşünüyorum. <laughs> Daha dördüncü dakikadaysa dedi. kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi. Arkadaşlar şu anda saniye tutuyorum. Yani göstermek için çok sabırsızlanıyorum. dört elli üç, dört elli dört, dört elli beş, dört elli yedi, dört elli sekiz, dört elli dokuz, beş dakika, beşinci dakikada. Ve arkadaşlar, arkadaşlar şuna bakar mısınız? Şunun güzelliğine bakın. Ben bunu e, annemler şimdi kardeşimin doğum gününde alıyorlar. Tamam mı arkadaşlar? Annemin, annemler bunu ey, kardeşimin doğum gününde alıyorlar bunu. Bu P S beşi annemin doğum gününde alıyorlar. E, kardeşimin doğum gününde alıyorlar. Tabii PlayStation şimdi içinde değil, onu kurduk. Tamam, kardeşimin şimdi doğum gününde aldılar. Babam da getiriyor. Annem dedi ki siz odaya odaya geçebilir misiniz? Biz de geçtik, tamam. Ama bak sabah biz daha yeni uyanıyoruz. Yani daha elimizi yüzümüzü yıkamadık. Tamam mı? Sonra içeri gelin diyor. Anne babam şimdi böyle kar- kamerayı tutuyor.
Şimdi koltuğun üstünde de bu PlayStation beş var. Bir de kolu var. Bir tane daha. Çünkü bak tek, şurada gördüğünüz gibi tek kolla geliyor. Bakın. Bir tane daha kol alıyoruz. Ama o kolun paketi içinde mi lan? İçinde olabilir, olmayabilir. Tamam, içinde değil. Bakın daha paketleri duruyor. Atmadık. Kullanma kılavuzu. P S beş kullanma kılavuzu. Tamam, bunları içine atalım. Sıkıştıralım. Tamam. Bunu kardeşim doğum gününde işte geliyorlar var ya. Bak şimdi ben PlayStation yanına gitmiyorum. Anneme sarılıyorum. Arkadaşlar ben bunu elli beş bine aldım. Bak şurada oyunları da gösteriyorlar. Bak şu Fortnite. yüzde yüz bu Fortnite. Yani bende de Fortnite var. Bak şu Spider-Man oyunu var. Ben şunları yüklemedim. İstemedim. Tamam, onlar var. Abi. Sus lan. Tamam işte. Abi ben anneme sarılıyorum. Kardeşim. Bak PlayStation şurada ya. Yani siz bunu görüyorsunuz şu anda. Bak şimdi bu PlayStation burada, ben böyle anneme gidiyorum. Eymen kardeşim. Dur lan şöyle bir açayım ben. Ha kardeşim. Hemen PlayStation bak böyle. Hemen sarılıyor böyle. Abi ben böyle bir şey var mı ya? Gidersin ilk önce annene babana teşekkür ederim falan. Yok anam hemen. Böyle ya. <laughs> Abi böyle ya. Hemen böyle kaçıyor kardeş. Abi ilk önce annene babana sarılırsın. Yani ben ona en çok şaşırdım ya. Ben bunu şimdi bir dolaba koyup geliyorum. Arkadaşlar bakın. Kolları. Gördüğünüz gibi kolları. Ve PlayStation'ın kendisi. Yani ben bunun videosunu atacağım. Yani benden söylemesi, ben bunun videosunu atacağım arkadaşlar. Şimdi balkona geçiyorum. Tamam arkadaşlar, balkona geldik. Gördüğünüz gibi. Yani ben bu PlayStation videosunu atacağım. Şimdi ben onuncu dakikada hemen şey yapacağım. Ee, kapatacağım videoyu. Ama lütfen bunu izleyin. Atlamayın. Ama ben buna çok şey ekleyeceğim. Yani ekleyebildiğim kadar bir şey eklemeye çalışacağım. Of, şimdi ben onu yarın e, ya da bugün de atabilirim. O PlayStation videosunu. Hatta kardeşime sora, sorayım ben. Yani ben bugün ikide atacağım. Hatta birde atıyorum. Bakın bu videoyu kesinlikle izleyin. Bir de PlayStation e, videosunu atacağım. G T A beş videosu.
Yani abi bildiğin neredeyse televizyon konuşuyor. Ya ben şu manzarayı çok seviyorum ya. Yani Bodrum'un da bir orası güzel. Abi ya çok iyi. Ama ben PlayStation'ı gördüğümde çok sevindim. Ne yapalım ki? Ha, abi gözlerime bak. Bak gösteriyor bak. Abi korkunca benziyormuşum lan. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim artık. Çünkü onuncu dakika oldu. Yani şurada. Lan ben neden parmağım? Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Anneniz babanız inşallah cennete gitsin. Çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Ben videoyu kapatmayı unuttum. Özür dilerim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum yine. Hoşça kalın. Anneniz, anneniz babanız inşallah cennete gitsin. Görüşürüz.